Ustacığım, ne yaptın?
How's it coming?
See for yourself.
Pusulan oldu. Kendin gör.
Master Cordova.
Master Cordoba, başardın.
You did it.
Alarm.
Imperial forces coming in from all sides. They found us.
İmperial, İmparatorluk her taraftan saldırıyor.
Get your people out. I'll hold them off as long as I...
Aa!
Bode?
Aa!
I'm really sorry about this.
Lan ne özgürsün? Ne yapıyorsun? Eno Cordoba. Aa! En mülayim hocamıza ne yapıyor? En mülayim adam bu.
You don't have to do this.
Bunu yapmak zorunda değil. Hii!
No!
Hain Kostok. Lan olabilecek en... Aa, bomba patlattı bir de üzerinde. Hii! Olabilecek en mülayim adama ne yapıyor şerefsize bak.
Master Cordova!
He's dead! Bode has the compass. Go after him.
Elif hoş geldin.
Go!
Şerefsiz. Şerefsiz. Lan ustam öldürdü ya. Nereye uçuyorsun? Lan nereye eğlenceli ya. Öldü adam. Eno Cordoba'yı ben çok seviyordum ya. Ulan şerefsiz. Sen delik deşik edeceğim. Sen bak neyse sakin ol. Şu an bir Jedi olarak karanlık tarafa düşüyorum. Karanlık tarafa yenilmemem lazım. Aa, harita açamıyorum. Niye harita açamıyorum? Harita açamıyorum. Bekle. La harbi ciddi misin ya? La harbi bak bu adamda bir bit yeni seziyordum. Bak harbiden bir bit yeni seziyordum ama bu kadar şerefsiz olabileceğini hiç düşünmemiştim bu arada. Bu apayrı bir şerefsizlik oğlum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey yok. Böyle bir şerefsizliği ben kaldıramam. Ya adam kaçtı. Cal şu yolu bul artık. Bakıyorum Elif, bakıyorum, bulacağım inşallah. <laughs> Ben kafayı süreceğim. Ustamızı öldürdü ya. Lan niye gitmiyorsun? Bu nereye açıyor? Karşı taraf dediğin neresi ya?
La vura... Aha şu mu? Karşı taraf dediğim bu mu? Yo. Turuncu kapı. Bir mekanizma falan mı var çalıştırmam gereken? Ha şu. Aha speeder süreceğiz la.
Bode!
Yuuu, Bot!
Bode!
Seni hain köpek. Seni hain kahpe. Gel lan buraya.
Cordova.
Ama ama hayır bir dakika, hayır öyle demeyeceğiz. Biz karanlık tarafa düşersek olmaz. Bizim örnek olmamız lazım Cal. Ama yine de bir sefer ya, hayır bir seferlik düşmeyelim de. Ay dur. Ama yine de seni bir dövsek fena olmaz. Şöyle iyi bir pataklayak. Ya ama ya sen babasın ya. Sen kızın var senin. Sen bir baba böyle davranır mı ya? Ta, TIE Fighter'lar, TIE Fighter'lar da geldi. Ya bu çok büyük hainlik ya. Ben bu kadarını kaldıramam kardeşim. Galaksi hain dolmuş ya. Gel lan buraya.
Where'd that come from?
Lan ateş edemiyor mu ben? Vur la şuna bir tane. Jetpack'ine vur, jetpack'ine. Gel lan buraya. Güç çekmesi atamıyor mu güç çekmesi?
These walkers are headed for the archive.
Oo. Oo. İmparatorluk elemanları da geldi. Lan yürü git. Lavuk seninle işim yok benim, git. Meze olacaksın arada. Ay ne oldu be?
He's getting away!
Ya yürüyün gidin ya, benim işim botla. Oğlum bak bu imparatorluk bota yardım ediyor gibi. Sen imparatorlukla mı anlaştın lan? Doğru söyle. Bir şüpheli şüpheli bak harbiden. Onur kes sesini Onur, yaz böyle şeyler. <laughs> Allah Allah. Oğlum ustamızı öldürdü ya. Gel lan buraya lavuk. Vur. Jetpack'ine sapla. Sana o jetpack'i yedireceğim oğlum. Dur dur, sen blaster kullanmayı seviyordun değil mi? Sana blaster'la saldıracağım, bekle.
Why?
Neden?
Why, Bode?
Neden bot? Bunun için.
We fought for that together.
Onun için beraber savaşmıştık.
And you're just gonna hand it to the Empire! I'm not gonna.
Ve sen imparatorluğa mı vereceksin onu? İmparatorluğa vermeyeceğim.
You Killed Master Cordova.
Usta Cordova'yı öldürdüm.
Cal, you don't have time for this fight.
Bu savaş için zamanımız yok.
Something terrible is coming for that archive. Listen to your instincts.
O arşive bu korkunç şeyler geliyor.
You know I'm right.
Dürtülerini dinle diyor.
What have you done?
Ne yaptın sen?
If you want to keep your family safe, you get them out of there.
Eğer aileni güvende tutmak istemiyorsan oraya gitmelisin.
Right now.
Hem de şu an. Aa!
You can't be.
Lan bu Jedi lan sen düşen Fallen Jedi lan bu. Dark Jedi mısın sen? Fallen Jedi.
The only one who survived.
Aa! Tek hayatta kalan sen değilsin diyor. Bir de kristalle kanatmış. Şerefsize bak. Aa, bomba attı üzerime. Vay it vay. Fena da dövüşmüyor ha. Oğlum Dag'ın geriden iyi dövüşüyorsun ha. Oğlum elemana bak la ana. Lavuk, biz normal bir lavuk sanıyorduk bunu. O hangi dil la? Reynuz I Z hoş geldin. <laughs> Oo. Lavuk. Ben, bende de var ondan. Story mode derken ha şey mi, zorluk olarak mı? Aynen aynen. Ben şey yapamıyorum. Bu Souls tarzı oyunları iyi boss savaşı falan atamıyorum. Zor geliyor bana. Ah. Oğlum böyle ihanet olmaz ki ya. Öldük mü? Ne oluyor la? Kaburgamız kırıldı. Öldü. Aa, ne oluyor la şu an? Şu an ne oluyor tam olarak? Şu an ne olduğunu açıklayabilir mi bile bana? Şu an ne oluyor? Aa! Yanlış bir şey mi yaptım? Nasıl ya? Yanlış mı dövüştüm anlamadım. Aşağı düşüp nasıl?